İnsan ölümünden birkaç saniye önce öyle çok susar ki içi hararetten yanar tutuşur sanki. Bu esnada kimseden su da isteyemez. Şeytansa fırsat bu fırsat deyip çeşitli entrikalarla ve çeşitli kılıklara girerek onun imanını çalmaya çalışır. Elinde bir bardak buz gibi suyla yaklaşır ve o suyu çalkalamaya başlar. Kişi onun kim olduğunu bilemediği için der ki, o soğuk sudan bana da verir misin? Şeytan bunu fırsat bilerek o kişinin alemlerin Rabbini inkar etmesini ister. Eğer ki o kimsenin imanı kuvvetliyse der ki, bu kainatın tek yaratanı ancak Allah'tır. Şeytan bakar ki bu taraftan olmadı, bu sefer geçer öbür tarafa. Elindeki buz gibi olan su bardağını çalkalamaya başlar. Başka bir surette görünür ve mümin yine tanımaz. Ve der ki, verir misin o sudan bana biraz? Şeytan, veririm ama gördüm ki hak din İslam değilmiş. Ölmeden önce şu dine gir der. Maazallah şayet kişi şeytana aldanıp da imandan dönmeyi kabul ederse sonsuz bir felakete atmış olur kendini. Lakin hayattayken İslam'a tam bir şekilde uymuşsa şeytana aldanmayıp onun söyletmeye çalıştıklarını söylemez biiznillah. Allah Teala'nın koruduğu kimseye şeytan ne şekilde gelirse gelsin zarar veremez. Onu bu durumda susuzluktan kurtarmak için hastanın hizmetinde bulunanların azar azar suyla ağzını ıslatmaları ve hararetini gidermeleri gerekir. Şeytanın şerrinden kurtarmak için de Allah'a dua ve niyazda bulunmaları, hastaya kelime-i tevhidle kelime-i şehadet telkin etmeleri ve yanında onun imanını kuvvetlendiren ahiret hayatını, ölümü ve ölümden sonrasını anlatan ayet ve sureler okumaları lazımdır.